Selam arkadaşlar, ben Furkan. Eğlence ve Teknoloji kanalından sizlere yeni bir video çekmek istedik. Fakat bu videonun birazcık daha abartılı ve test etme videosu olsun istedik. Arkadaşlar bu işi yapmak hem riskli hem de olası bir tehlikeli anları var. Doğru akım ile çalışan hoparlörlerimize AC 220 volt vereceğiz ilk defa deneme amaçlı. Bunun için kullanacağımız malzemeler, biz 3 adet hoparlör seçtik. 3 tane hoparlör. Bir tane elektrik kablosu, bir tane hava maskesi, bir çift eldiven ve bir tane de gözlük, koruma gözlüğü. Şu üçü zaten gözlük, eldiven ve yüz maskesi tamamıyla tedbir amaçlı, iş güvenliği. Diğerleri ise yapacağımız işte kullanacak malzemeler. Elektrik kablosu, 3 adet hoparlör. Bakalım 220 volt verdiğimizde ne olacak? Arkadaşlar hoparlörlerimize elektrik kablolarını bağladık. Hepsine az sonra elektrik vereceğiz. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız bunları arkadaşlar. Teker teker elektrikleri vereceğiz. Hepsine bir anda vermeyeceğiz. 2 watt 4 ohmluk bir radyo hoparlörü muhtemelen. 5 wattlık 8 ohmluk bir, aynı şekilde bu da radyo hoparlör olabilir. 5 watt 16 ohmluk bir televizyon hoparlörü. Hani watt değeri düşük olsa da direnç değeri bayağı bir yüksek. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler bizlere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar küçük hoparlörümüz elektriğe şu an takılı. Fakat sigortamız şu an kapalı. Şimdi sigortayı çalıştıracağız ve olan bitene bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoparlörümüz patladı. Bir anda tak etti ve patladı. Şimdi ikinci hoparlörümüzü takıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci hoparlörümüzü taktık. Şimdi sigortayı çalıştırıp olan bitene bakalım.
Aynı şekilde bu da gitti, patladı. Zaten bu şekilde yapmasını biz de düşünüyorduk. Ve aynı şekilde bu da patladı arkadaşlar. Üçüncü hoparlörümüzü takalım ve olan bitene bakalım. Arkadaşlar, üçüncü hoparlörümüzün elektrik aksamını takıyorum şimdi. Televizyon hoparlörü arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Elektrik fişi. Elektrik fişini taktık arkadaşlar. Üçüncü hoparlörümüzün, televizyon hoparlörünün nasıl bir tepkisi olacak 220 volt üzerinde. Aynı şekilde bu da patladı arkadaşlar. Biz alev almasını tahmin ediyorduk. Fakat alev almadılar. Muhtemelen direnç değerleri düşük olduğu için veyahut da ona benzer. Belki hoparlör çapı küçük olduğu için veyahut da direnç değerleri küçük olduğu için alev almadı. Aynı şekilde şöyle yakından bakalım. Herhangi bir değişiklik yok hoparlör üzerinde. Fakat bu hoparlör artık sargısı koptu. Tekrardan aktif hale gelmesi için sargısının yeniden yapılması gerekiyor. Diğer deneme ve test videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Sayfamıza abone olursanız eğitimli elektrik ve elektronik videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.